Çok teşekkür ederim. Aslında en duygusal sanırım Engin Bey ve bizim için bu an. Çünkü biz bir yıl önce bir hayal kurarak bir yola çıktık ve yanımızda kimse yoktu demeyelim ama bu fikrimizden kimsenin haberi yoktu. Biz her birisini anlattığımız zaman bir artı bir kuaför dostumuzu kazandık ve kendimi çok sıcak bir ailenin içerisinde buldum öncelikle. Bu güzel aile beni ilk önce kendi arasında kabul ettiği için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız değerli yarışmacılar, eski yarışmacı arkadaşlarım, siz değerli jüriler. Gerçekten kendimi çok sıcak bir ortamın içerisinde buldum. Sanatı sanatçılardan öğrendim. Kuaförlük sektörüne dair hiçbir bilgimiz yoktu bizim. Özellikle kendim için konuşuyorum. Benim hiçbir bilgim yoktu. Engin Bey'in tecrübesi, kendine inanması, kuaförlüğe bir miras bırakmak istemiş olması ve benim buna saygı duymamla beraber ortaya çok muazzam bir sonuç çıktı. 24 saat diyeceğim, inanmayacaksınız. 25 saat boyunca çalıştık. Haftanın 7 günü değil 8 günü çalıştık. Gerçekten elimizden gelen her şeyi yaptık. Gerçekten bir hayal uğruna, bir hedef uğruna, bir uğur uğrunaydı hepsi. O da gerçekten kuaförlüğe çok güzel bir miras bırakmaktı. Bugün 2025 ilk senemiz. Seneye ikinci senemiz olacak, %100 eminim. Onlar, 20'ler, 30'lar belki bizlerden sonra gelecek nesiller bu projeye devam edecekler. Çok teşekkür ederim bana böyle bir şans tanıdığınız için. Çok sağ olun bize inandıklarınız için sizlere. Sizlere özellikle ayrı teşekkür ederim. Kahrımızı çektiniz, kahrınızı çektik. Beraber güldük, beraber ağladık. Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.